Liva, sen uğur böceği mi buldun?
Bak parmağımda nasıl oturuyor.
Aa, neden kaçmıyor acaba? Sersemlemiş mi acaba bu?
Ne?
Bu neden kaçmıyor?
O beni seviyor, seviyor.
Seni seviyor mu? Nereden anladın? Neden kaçmıyor? İlginç. Normalde hemen uçmaları lazım.
Uçmuyor ama.
Neden?
Oturuyor.
Niye acaba?
O yorulmuş, parmağımda oturuyor.
Çok mu yorulmuş?
Hı, burada oturuyor bak.
Evet, görüyorum ama neden kaçmıyor şaşırdım.
O çünkü yorulmuş.
Çok mu yorulmuş? Aa.
Onu bizim eve götürecek, orada işme, burada işiyor.
Üşüyor mu? Bizim evde ne vereceksin acaba? Uğur böceği ne yiyor ki?
O bize marul verecek. Marul.
Marul mu? Bunlar marul yiyor mu? Biliyor musun sen iyice?
Yo yo.
Nereden biliyorsun?
Onlar marul yiyor.
Kim dedi?
Ben de.
Kendin mi diyorsun?
<laughs> Onlar oynuyor ama.
Bakmam lazım. Ben bilmiyorum. Araştırmamız lazım. Evet. Eve götürüp bakacağız. Ama bu uçar, eve götüremeyiz. Biz daha parkta oynayacağız çünkü.
Uçmaz, uçmaz.
Uçar bence.
Uçmuyor bak, oturuyor.
Oturuyor da. <laughs> Uyuyor sanki. Birazdan gider bence.
Birazdan gitmez.
Gider.
Bak üstüne bir şey mi oldu? O ne?
Aa, böcek. Annenin üstüne böcek gelmişti. Attım.
O değişik mi?
Evet, değişik böcek.
<laughs>